Merhabalar, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba.
Siz Almanya'dan geliyorsunuz. Refleksoloji alıyorsunuz.
Hı hı.
Birazcık rahatsızlığınızdan ve refleksolojiden sonra, çünkü bir süredir alıyorsunuz, yoğun bir seans alıyorsunuz. Bu seanslar sonunda neler gözüktü? Çok kısaca özetler misiniz?
Vallahi sağ elimi hiç kullanamıyordum. Parmağımı oynatabiliyorum.
Yani sağ parmaklarınızı oynatabiliyorsunuz şu anda.
Evet.
Evet.
Benim aşırı derecede. Doktordan ben kaçıncı hapı aldım Almanya'dan. Hep kramplarıma iyi gelsin diye kasılmalarım vardı ama hiçbir sonuç alamadık. O yüzden buraya geldim ama geldim ilk gün başladı, hemen sonucu aldım.
Ne görüldü ilk gün?
Vallahi kramplarım hiç yoklar. 2 haftadan beri unuttu gittiler benim.
Kramplar bitti. MS ile ilgili kramplar bitti.
Evet, MS'im. 20 seneden beri MS'im ama vallahi buraya gelin çok memnun kaldım ben.
Başka neler var?
Başka neler var?
Ayaklarınızı oynatma, his.
Evet, parmaklarımı oynatabiliyorum.
Parmaklarınızı.
Ayaklarımı hiç çekemezdim eskiden. Ayaklarımı çekebiliyorum.
Ayaklarınızı çekebiliyorsunuz, parmaklarınızı oynatabiliyorsunuz ve kramplar bitti.
Evet, oynatabiliyorum. Bitti, onlar bittiler. Hiç kalmadı vallahi.
Ki ilaçla geçmeyen kramplar.
İlaçla Almanya'da kaçıncıyı denedim. Hiçbir sonucu alamadım.
Evet.
O yüzden buraya geldim. İyi ki de gelmişim valla.
Yani 2 haftalık bir program sonunda bunlar gözüktü.
Evet.
Şifa Allah'tan elbette.
Sonunda. Evet. Allah'tan gelenlere razıyım ama insan hasta olunca o daha kötü oluyor ya.
Hı hı.
Ama burayı 2 haftadan beri iyi ki gelmişim diyorsun. Çünkü çok şeyim.
Çok daha, peki kaslarınızda biraz daha güç artışı oldu mu?
İyiyim. Oldu. Bacaklarımda eskiden sertlik yoktu. Böyle sadece evet.
Gevşekti böyle, yumuşamış kaslar.
Şimdi çok iyi.
Evet, hadi bakalım.
Vallahi çok rahatladım geceleri.
Allah şifa versin.
İyi yani durumum.
Allah şifa versin. Biz tabii düzenli bekliyoruz.
Allah'a şükür 2-3 kaşık yiyebiliyorsun artık. Eskiden yapamıyordum hiç.
Çok güzel. Çok
İdrar sorununuzu onu da söylerseniz sevinirim.
Evet.
İdrarla ilgili.
İdrar kaçıyordum ben de.
İdrar kaçırıyordunuz.
Evet, o hiç yok bende.
O hiç yok. Yani kas kontrolü geldiği için arkadaşlar.
Vallahi. Kas evet.
Kaslar geldiği için hocam.
Çok güzel. Çok güzel.
Ayaklarını kaldırabiliyor, bana verebiliyor.
İdrar.
Eskiden ben kendim kaldırıp alıyordum.
Hı hı.
Evet.
Şimdi kendisi kaldırıp benim dizime ayağını koyabiliyor.
Evet.
Yani
Ayaklarımı
Evet.
ayaklarını kendisi kaldırıp.
Tabii önce ben kendim kaldırıyordum.
Evet.
İlk geldiği gün.
Evet.
Sonrasında kendisi kaldırıp bana ayağını uzatabiliyor.
Çok muhteşem.
İki ayağını da.
Yani bu ilerisi için çok
vallahi
Geceleri de çekebiliyor ayaklarını.
daha umut, ayaklarını gece çekebiliyor, yatakta gece
Yatakta çekebiliyor. Evet.
yatakta çekiyorum.
çekebiliyorsunuz.
Allah'a şükür.
Çok güzel. Allah şifa ver.
Tuvalette her şeyden önemlisi. Tuvalette Almanya'da bir yere tutarak durabilirdim.
Ha evet.
Şimdi tutmadan böyle oturabiliyorum tek başıma.
Dik oturabiliyor.
Denge de geldi biraz.
Evet,
Denge de geldi.
Çok güzel.
dengem de geldi.
Çok.
Vallahi çok memnunum ben ya.
Konuşmanız aynı mı?
Konuşmam daha önce de aynısıydı, şimdi de aynı.
Aynı.
Gözleri düzeldi hocam.
Gözüm, ben MS'i gözümden yakalandım, sağ tarafta gözümden.
Evet.
Hiç görmüyordum ama şimdi kapatıyorum, her şeyi görebiliyorum artık.
Dönüktü. Ve görünür şekilde de şaşı
Çok ilginç.
Hı hı.
gibiydi ilk geldiğinde.
Evet.
Evet.
Şimdi gözü yerine geldi, oturdu.
Evet. Göz kasları tabii kasla ilgili biliyorsunuz. Kas hastalıkları malum kas hücrelerinin yavaş yavaş işlevini kaybetmesi.
Evet.
Tabii MS biliyorsunuz beyindeki ve boyundaki yağ plaklarıyla alakalı ve sinir sistemi hastalığı, kas hastalığı.
Almanya'da. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla kaslarda düzelme oldukça da tabii ki refleksoloji fizyoterapiyle, nörolojik takiple, fizyoterapiyle birlikte
Boynumdan böyle şey, istediğim gibi hareket edebiliyorum
Ha hocam boynunu da
yapılıyor.
boynumu.
söylüyor bakın.
Evet.
Boynumu da istediğim gibi şey yapabiliyorum. Eskiden hiç yapamazdım.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Vallahi çok şanslıyım ya.
Allah'a hamdolsun. Tabii bunlar hep Allah'ın lütfu.
Vallahi şükür.
Tabii biz her zaman söylüyoruz. Mutlaka bütün nörolojik hastalıklarda nörolog takibi şart, fizyoterapi şart.
Tabii ki.
Ama refleksoloji alınırsa daha hızlı gelişiyor. Çünkü refleksoloji fizyoterapinin de diğer bütün çalışmaların da aslında ana destekçisi konumunda. Tabii usta ve ehil bir el tarafından yapıldığı takdirde Allah şifa versin.
Ben MSK'nın fizyoterapim, ergoterapim Almanya'da geliyor ama onlardan bir sonuç alamadım.
Ya onların mutlaka yapılması gerekiyor ama refleksoloji hızlandırıyor burada.
Buradan 2 hafta, evet, evet hızlandı.
Kesinlikle.
Ayaklarım daha önce benim hep soğuktu. Şimdi ben 2 haftadır bacaklarım ısınıyor, hiç ısısı düşmedi.
Çok güzel, çok güzel, çok enteresan.
Gerçekten. Bir de ben hiç bacaklarım daha önce ağrımaz benim. Şimdi çok ağrıyalı hissediyorsun.
Hissediyor yani, hissi geldi.
Her şeyi biliyorsun artık.
Bacak ağrısının hisleri geldi.
Çok güzel.
Vallahi
Aslında böyle şu durum var ya Nihal Hanım, şu durum aslında misal bu hanımefendi şimdi 15 gündür bunu alıyor. Acaba bir sene boyunca haftada 2 gün 3 gün böyle alsaydı ne olurdu?
alsaydım kalkardım ayağa.
Yani şu ankinden belki çok daha farklı olurdu.
Evet.
Aslında tabii yani refleksolojinin ne kadar önemli bir destek olduğu anlaşılıyor. Rabbim şifa bahşetsin. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Amin.